Merhaba arkadaşlar. Geçenlerde Erkek Adam sitesinde iki çocuklu boşanmış bir erkeğim, kız arkadaşım evlenmek istiyor başlıklı bir vaka çalışması yayınlandı. Ben bu vaka çalışmasını oldukça önemli, başarılı ve öğretici buldum. O yüzden bu bölümde bu vaka çalışmasını okuyacağız. Ondan sonra ben altına kendi eklemelerimi yapacağım. Hazırsanız başlayalım. Abi selam, otuz sekiz yaşındayım ve üç yıl önce boşandım. on yaşında bir kızım, beş yaşında bir oğlum var. Boşanma aşamasındayken senin sitenle karşılaştım ve hem boşanma sürecinde ruh sağlığımı korumamda hem de boşanmadan sonra kadınlarla tanışmamda oldukça faydanı gördüm. Öncelikle teşekkür etmek istiyorum. Yaklaşık on iki sene evli kaldım ve zaten üniversitede tanıştığım ve evlenmeden üç sene ilişkimiz olan eski eşimden önce de sadece bir kız arkadaşım olmuştu. Piyasaya otuz altı yaşında boşanmış ve çocuklu bir adam olarak çıkmak korkutucuydu. Ama dediğim gibi bu süreci iyi geçirmeme yardımcı oldu. Konuya gelelim. iki yıldır yirmi altı yaşında bir kızla beraberim. Aramız iyi, daha doğrusu iyiydi. Ama düzenli devam eden bir iki problemden sonra aramızda bir soğukluk oldu. Birinci problem eski eşim. Çocuklar olmasa her yerden engellerim, bir daha muhatap olmam ama çocuklar bahanesiyle sürekli olarak bana ulaşıyor ve her ulaşmasında da beni küçümseyici şekilde konuşuyor. Kız arkadaşım bunu bir iki kere duydu. Eski eşim sesini yükselttiğinde duyuluyor ve bunun onu kötü etkilediğini görebiliyorum. Burada büyük bir yanlış yapmışsın. Eski eşinin seni kız arkadaşının önünde küçültmesine asla izin vermemen lazım. Birincisi, kız arkadaşınla beraberken eski eşin sana asla ulaşamamalı. Arasa da açma. Acil bir şey varsa yazsın. İkincisi, eski eşinin sana telefonda konuşarak ulaşmasına izin verme. Mesaj atsın. Aradı mı açma. Mesaj at de. Bu biraz zaman alır ama bir süre sonra pes edip sana mesajla ulaşacaktır. Şimdi bazı kadınlar çocuklar görüntülü konuşacaklar bahanesiyle ulaşıp açmadığın zaman da çocuklara bakın babanız başka kadınlarla sürtüyor, sizi istemiyor diye direkt ve dolaylı mesaj veriyorlar. Bu harbi mide bulandırıcı kadınlar eski kocalarını cezalandırmak için çocukların psikolojisini bozmayı falan umursamıyorlar. Bu durumda eğer telefonu açacaksan kulaklık kullan ve başka odaya git. Kız arkadaşının ya da yeni eşinin eski karınla ilgili bir şey duymaması lazım. Hani çok moderniz, çok iyi anlaşıyoruz, sorun yok diyorsan tamam ama sorunlu bir eski eş senin sorunun. Kızın sorunu değil. Kaldı ki sen bir de kız arkadaşının önünde başka bir kadının seni küçültmesine izin veriyorsun. Böyle bir şey olduğunda en azından çat diye suratına kaparsın. Bu da kız arkadaşını sana karşı soğutacaktır. Çocukları düzenli olarak sen ara. on yaşında kızın telefonu, on yaşındaki kızın telefon kullanabilir.
Eski eşim çocuklar için sürekli bir şeyler istiyor. O kadın sürekli sana ulaşmaya çalışıyor. Çocuklar bahane. Bazen beni çok bunalttığında derdimi kız arkadaşımla paylaşıyorum ama sanırım bu hata. Büyük hata hem de. Eski eşin senin sorunun. Onun yarattığı dertleri kız arkadaşına veya yeni eşine yansıtamazsın. Geçmişin senin sırtında yük. Bir de kızın sırtına yükleme. İlişkin için hiç de iyi olmaz. İkinci problem ise evlilik ve çocuk konusu. Asla çıkmaz ve daha önemli problem de bu. Asıl çıkmaz ve daha önemli problem de bu. Benim iki çocuğum var ve bir daha evlenip çocuk yapmak istemiyorum. Kız arkadaşım genç ve bir aile kurmak, çocuk sahibi olmak istiyor. İlişkinin bitmesini istemiyorum ama evlilik isteğinin eninde sonunda ya evliliğe ya da ilişki bitimine gideceğini görebiliyorum. Burada göremediğim üçüncü bir yol var mı? Yok maalesef. Genç ve uzun süreli ilişki materyali bir kadınla ilişkideysen iki üç seneye kalmadan evlilik konusu açılır ve eğer evlenmezseniz ilişki biter. Hani evlilik yoluna girerseniz belki iki üç senede onun üstüne evlenmeden devam edersiniz ama evlilik ufukta yoksa böyle bir kadın seni eninde sonunda bırakacaktır. Alternatif olarak evlenmezsen her iki üç senede bir kız arkadaş edin ve ayrıl döngüsüne girersin. Tabii hiç çocuk istemeyen bir kız bulabilirsin ama böyle kızların hem sayıları az hem de bu dar nüfusun çoğu ruhsal olarak dengeli değiller. Bir başka alternatifin ise senin gibi çocuklu boşanmış ve daha çocuk istemeyen bir kadın. Ama bu kadın da sana yaşça yakın olmalı, zira genç ve sana arzu duyan bir kadın senden de çocuk isteyecektir. Ben çocuksuz bir erkeğin çocuklu ve boşanmış bir kadınla birlikte olmasını pek tavsiye etmem. Ama sen de çocukluysan ve özellikle de daha fazla çocuk istemiyorsan böyle bir kadın çok uzun vadeli ilişki için daha uygun. Yani işin zor. Ben senin yaşlarındayken bu seçimi yapmak zorunda kalmıştım. Kız arkadaşımla tanıştığımda otuz yedi yaşındaydım ve kız yirmi üç yaşındaydı. Gerçi bir ay sonra yirmi dört oldu. Ben özellikle çok genç kadın meraklısı değildim. Ama yirmi sekiz yaş üstü ilişkilik kadınlar evlilik ve çocuk aşamasına çok hızlı geçtiklerinden zaman içinde daha genç kadınlarla çıkmaya başladım. Neyse, ilişkinin ikinci yılında evlenmek ve çocuk yapmak istediğini, ben bunları istemediğim için ayrılmak istediğini söyledi. Ben de canım sıkılsa da haklı olduğu için bir şey diyemedim. Burayı iyi dinleyin, baştan bir daha okuyorum. Neyse, ilişkinin ikinci yılında evlenmek ve çocuk yapmak istediğini, ben bunları istemediğim için ayrılmak istediğini söyledi. Ultimatom gelmiş. Ben de canım sıkılsa da haklı olduğu için bir şey diyemedim. Ama sonra düşündüm ve bu kafayla ne olacağına baktım. Bir sene birden fazla kızla ilişki, sonra tek eşli ilişki, iki üç sene sonra evlilik mevzusundan o ilişkinin de bitmesi ve yeniden bir sene birden fazla kızla ilişki. Böyle kırklara ellilere gidiş. Şimdi o hayat bazılarına çekici gelebilir. Bazıları hiç uzun süreli yapmayabilir. Bazıları ister, bazıları istemez. Ben istemediğime karar verdim.
Acaba, acaba istemedin mi yoksa istememek zorunda mı bırakıldın? Burası ayrı bir soru işareti tabii ama tabii konumuz bu değil. Devam edelim. Yalnız benim işimi kolaylaştıran sadece bir çocuğumun olması ve daha fazla çocuk istememdi. O nedenle de kız bana ulaştığında bir şekilde yeniden bir araya geldik, evlilik yoluna girdik ve evlendik. Senin işin daha zor. Bazen beni senin gibi iki ya da üç çocuğu olan adamlar arıyorlar. Sana ya da onlara hangi yolu tercih edeceklerini ben söyleyemem. Ama eğer evlilik ve çocuk istemiyorsan bu kızın ya da sonrasında aynı zihin yapısındaki kız arkadaşının seni terk etmesini kabul edeceksin. Zaten çocuklarım var, bu şekilde yaşar giderim diyorsan tamam. Bu şekil bana uygun değil diyorsan bu kızla bu kızda ya da şimdi hazır değilsen ileride muhtemelen evlenmen gerekecek. Bu şekil bana uygun değil diyorsan bu kızla ya, ya şimdi Allah'ım <laughs> bu şekil bana uygun değil diyorsan bu kız da, bu kızla ya da şimdi hazır değilsen ileride muhtemelen evlenmen gerekecek demiş. Evet. Yazının burada sonuna geldik arkadaşlar. Şimdi de ben birkaç düşüncemi eklemek istiyorum. Bu yazıda anlatılan şeylerin çoğuna, verilen tavsiyelerin büyük bir çoğunluğuna ben de katılıyorum. Lakin katılmadığım küçük bir nokta var. O noktayı incelemek istiyorum sizlerle şimdi. Bir ilişkinin nasıl başladığı ve en önemlisi bir ilişkinin evliliğe nasıl öğren evrildiği, o evliliğin nasıl süreceğinin bir belirleyicisidir arkadaşlar. Bir evliliğe hangi dinamiklerle başlarsanız o evlilik muhtemelen aynı dinamikler içerisinde ilerler durur. Ve şimdi maalesef burada yazıda da belirtildiği gibi üçüncü bir seçenek yok. Bir seçim yapman gerekiyor. Yazında iki çocuğunun olduğunu ve bir daha kesinlikle evlenip çocuk yapmak istemediğini söylemişsin. Ve ilişkinin bitmesini istemediğini de söylemişsin. Doğal. Birlikte olduğun kadını seviyorsun, onunla güzel bir ilişkin var. Tabii ki ilişkinin bitmesini istemiyorsun ama evlenmek ve bir daha çocuk yapmak da istemiyorsun. Şimdi senin burada bir karar vermen lazım ve hangisini daha çok istemediğini, hangisini daha çok istemediğini anlaman lazım. Kız arkadaşını kaybetmemeyi mi daha çok istiyorsun yoksa evlenip çocuk yapmamayı mı? Eğer evlilik çocuk yapmamak senin için daha önemliyse o zaman bunun için kız arkadaşınla olan ilişkini feda etmek zorunda kalacaksın. Ama eğer kız arkadaşını gerçekten seviyorsan ve onunla bir hayat geçirmek istiyorsan işte o zaman onunla çocuk yapacaksınız. Belki de istediğin şey çocuk yapmamak değildir. Fakat doğru kadından çocuk yapıp yapmadığından emin olmama, emin olmaktır. Sonuçta önceden başka bir kadınla evlendin ve o kadınla çocuk yaptın. Sonra o kadınla boşandınız. Şimdi kadın senin hayatını cehenneme çeviriyor. E haliyle bu konuda hayatın tokadını yediğin için aynı problemlerle ikinci defa yüzleşmek istemiyorsun. Beraber ebeveynlik sorumluluğunu paylaşmaya değer olup olmadığını haliyle merak ediyorsun ve bu konuda şüpheleniyorsun birlikte olduğun kadınla ilgili. Şüpheciliğin de gayet normal ve sağlıklı. Ama eğer bu durum böyleyse içinde bir yerde çocuk sahibi olmaya tamamen kapalı değilsindir. Bu senin için tartışmasız kesin bir karar değildir. Sadece kiminle çocuk yapacağına güvenemediğin için, birlikte olduğun kadınla evlenip o kadına annelik sorumluluğunu yüklenecek kadar henüz güvenmediğin için ya da henüz bu konuda onun hazır olduğunu düşünmediğin için böyle hissediyor olabilirsin. Eğer durum buysa kadınla buluşup oturup konuşup İleride evlilik gibi bir seçeneğin olabileceğini fakat bunun için biraz daha zamana ihtiyaç duyduğunu, duyduğunuzu düşündüğünü ve beraber böyle ciddi bir adım atmadan önce biraz daha pişmeniz gerektiğini kadına söyleyebilirsin. Sen eğer o kadına evliliğin ve çocuk yapmanın gelecekte bir ihtimali olduğunu söylersen o kadın seninle birlikte kalacaktır. O ihtimale yatırım yapacaktır. Ama sen o ihtimali kesin bir şekilde kapatırsan işte o zaman o kadın senden ayrılacaktır. Çocuk sahibi olmaya henüz hazır hissetmiyor olabilirsin. Birlikte olduğun kadına annelik sorumluluğunu yüklemek konusunda yeterince güvenmiyor olabilirsin. Ama bu zaman içerisinde aşılabilecek bir şeyse eğer ona bu şansı vermelisin. Ona sana anneli, iyi bir anne olabileceğini kanıtlama şansını vermelisin. Ve böyle yaparsan sürecin nasıl ilerlediğine bakarsın. Zaman geçtikçe bu konudaki şüphelerin kalkarsa ve kendini bununla ilgili daha iyi hissetmeye başlarsan evlenirsin. Ama olmazsa da boşanır ya ayrılırsın. Ama bir de bunun bir diğer yüzü var. Eğer gerçekten evlenmek istemiyorsan ve bir daha çocuk yapmak istemiyorsan, bu konuda kararın kesin ve netse, sakın bir kadınla birlikte olabilmek ve o kadını kaybetmemek uğruna bu kararını bozma. Aksi takdirde ilişkinin çerçevesini altın tepside o kadına sunmuş olursun. Ben çünkü sen aslında gerçekten istemediğin şeyi sırf birlikte olduğun kadını kaybetme korkusu sebebiyle ve bundan aldığın motivasyonla kendi istek ve ihtiyaçlarından taviz veriyorsun. Bir kere yeterince ultimatom verilirse ve üzerine yeterince giderse seni istediği gibi eğip bükebileceğini gören bir kadın ileride bunu evlilikte seni oyuncak maymuna dönüştürmek için elinden gelen her yöntemle kullanacaktır. Bir şeyi istiyorsan istiyorsun, istemiyorsan istemiyorsun. Bu kadar basit. Neyi isteyip istemediğini tamamen anlama aşaması oldukça zor ve önemli derecede bir içsel farkındalık gerektiriyor. Bunu anlıyorum ama bir kere neyi isteyip istemediğini anladıktan sonra asla bu konuda taviz vermemelisin. Eğer bir kadın seninle birlikte olacaksa ve sen çocuk yapmak ve evlenmek istemiyorsan kadın bunun bilincinde olarak seninle birlikte olacak. İleride fikri bir, fikri bir şekilde değişirse özgürce gidip istekleri eşleşen başka bir adamla birlikte olabilir. Ama sen sakın bir kadını kaybetme korkusu sebebiyle o kadının sana kural koymasına izin verme. O kadının sana ultimatom vermesine izin verme. Bir kadından böyle bir ultimatom aldığınız zaman yapacağınız şey şudur arkadaşlar. Eğer çocuk yapmak istemiyorsanız bu konuda kararınızın net olduğunu söyleyeceksiniz ve kadının ayrılık fikrini kabul edeceksiniz. Eğer çocuk yapmak istiyorsanız yine de kadının ultimatomuna boyun eğmeyeceksiniz. Tamam aşkım özür dilerim hemen çocuk yapmaya başlayalım bu akşam demeyeceksiniz. Diyeceksiniz ki ben de bu fikre sıcak bakıyorum ama biraz daha zamana ihtiyacımız var diyeceksiniz. Bu karar alınacaksa da onun siz, onun istediği zaman da ve o size ultimatom verdiği için alınmayacak. Öyle bir karar alacaksanız da o size o sizi bunun için korkutmaya çalıştığı için ve sizin ona itaat etmenizi sağlamaya çalıştığı için olmayacak. Çocuk sahibi olacaksanız bu mutlaka siz bunu istediğiniz için olsun. Eğer siz buna hazırlıklı değilseniz, içinizde bir yerde çocuk sahibi olmayı istemiyorsanız, ileride o çocuk o çocuğa sahip olduğunuzda o bu çocuğa yapılan bir hakarettir. Düşünsenize sizin anneniz babanız Bunların ikisi ya da bir tanesi sizi gerçekten yapmak istemiyordu. Siz yanlışlıkla oldunuz. Çok kötü bir şey yani. Evlenip çocuk sahibi olmak güzel bir şey. Ben de evliyim, ben de çocuk sahibi olmak istiyorum. Ama hayattan mutlu olmanın ve saadet içerisinde yaşamanın ve mutlu ilişkilere sahip olmanın tek yolu evlenip çocuk sahibi olmak değil. Mutlu olmanız, kadınlarla iyi ilişkiler yaşamanız, iyi deneyimler ve tecrübeler kazanmanız, kendinizi gerçekleştirmeniz. Bunların hiçbiri için evlenip çocuk sahibi olmanıza gerek yok. Evlenmeyi gerçekten istemiyorsanız evlenmeyin. Yalnızlık korkusu sebebiyle evlenecekseniz hiç evlenmeyin. Zira bu, erke- bu bir erkeğin kendisini yapabileceği en kötü şeylerden bir tanesidir. Bu otuz beşlerden sonra erkeklerde başlayan bir psikolojidir. Bu kadın merkezli Matrix'in erkekleri fişe takılı bir şekilde tutabilmek için ve kadın da merkezli davranışları programlayabilmek için kullandığı bazı mitolojilerden bir tanesidir. Buna yalnız yaşlı adam miti denir. Bu nedir? Erkekler belirli bir yaşı geçtikten sonra eğer şu an bir kadınla olan ilişkimi evliliğe ilerletmezsem yalnız ve yaşlı bir adam olarak ölüp gideceğim ve ben ölüm döşeğindeyken hayatımda hiç kimse olmayacak ve rezil bir şekilde bu dünyadan göçeceğim korkusudur. Bundan korkabilirsiniz. Bu gerçekten korkutucu bir senaryo. Ama bu korkunun sizi yönetmesine izin verip bir ilişkiye ve evliliğe adım atmaktaki birinci motivasyonunuz olmasına izin verirseniz odak noktanızı kendiniz olmaktan çıkarır ve o sahip olduğunuz ilişki haline getirirsiniz. Yani ilişki odaklı bir adam olursunuz. Bir simpe dönüşürsünüz. Yaşınız büyüdükçe, ilerledikçe ellilere altmışlara geldiğiniz zaman yanınızdaki o yaşlı kadını sırf yalnız bir şekilde kalmamak için sürekli memnun etmeye çalışan beta bir tipe dönüşürsünüz. Yalnız başına nasıl bir hayat yaşadığınız ve yalnızlığın sunduğu fırsatlarla neler yaptığınız bir erkeğin erkekliğinin gerçek ölçüsüdür der Rollo Tomassi. Bir erkek, sağlıklı bir masküleniteye sahip bir erkek yalnızlık fikriyle bir barış içerisinde olmalıdır ve yalnız olarak öleceği bir senaryoda bile kafası rahat olmalıdır. Bundan korkmamalıdır. Bunun ihtimaline karşı da cesurca yaklaşmalıdır. Yani bu vaka yazısındaki bazı cümlelerin kurulma şekli gerçekten yanlış. Evlenmeniz gerekecekse evlenmeyin mesela. Eğer gerçekten evlenmek istemiyorsanız sırf birlikte olduğunuz kadın size ultimatom verdi ve onun dediğini yapmazsanız evlenmeyeceksiniz diye evlenmeyin. Bırakın gitsin, kendi istekleriyle eşleşen bir adamla birlikte olsun. Siz o kadını mutlu edebilmek için kendi isteklerinizden feragat etmeyin. Önce kendinize, kendisine karşı dürüst olması lazım bir adamın. Bir çocuk sahibi olmak istememekte yanlış bir şey yok. Ve şu an görüştüğüm kadınla ileride evlenip çocuk sahibi olmayı kabul etmezsem beni ileride terk edecek ve bunun beni terk etmesini kabul etmek zorunda kalacağım diye düşünmenize de gerek yok. Zira siz de onu terk ediyorsunuz. Eğer şimdi kız arkadaşımın evlilik teklifini kabul etmezsem ve onunla çocuk yapmak istemeyi kabul etmezsem sürekli iki üç senelik tek eşli ilişkiler döngüsüne hapsolacağım. Böylece kırklara ve ellilere doğru gideceğim ve bütün bunların sonunda yalnız ve yaşlı bir adam olarak öleceğim korkusuyla evleneceğinize hiç evlenmeyin daha iyi. Böyle bir şekilde bir evliliğe başlarsanız o evliliği çok zayıf bir temelin üzerine inşa etmiş olursunuz. Ve bir gün gelir o evlilik mutlaka yıkılır zaten. Yani kırklarımda ellilerimde yalnız yaşlı bir adam olmak istemiyorum korkusuyla evlenip günün sonunda kırklarında ellilerinde yine yalnız ve yaşlı bir adam olursunuz. Korktuğunuz şey başınıza gelir. Vakaya dönecek olursak arkadaşım, senin bu konuda ne istediğini kabul etmen gerekiyor.
Anlattığım birinci seçenekteki gibiysen biraz daha zaman ver. Eğer öyleyse zaman geçtikçe kendini bu konuya da karşı daha açık hissedersin. O zaman öyle olursan, çocuk sahibi olmaya daha fazla sıcak bakarsan o zaman evlenebilirsin. Bu senin isteğin olur. Kimse bunu sana zorlamış olmaz. Fakat şu an birlikte olduğun kadın seni çocuk sahibi olmaya zorluyorsa ve sen çocuk sahibi olmak istemiyorsan ve senden kesin bir cevap bekliyorsa o zaman bırak gitsin abi. Kadın sana itaat edecek, sen ona değil. İlişkinin hangi doğrultuya gittiğini sen yönlendireceksin, kadın değil. Düşün, bir arabada ilerliyorsunuz, sen sürücü koltuğundasın, kadın yanındaki koltukta. Bir yolda ilerliyorsunuz, kadın, yanındaki kadın birden gittiğiniz yolun e, istediği yol olmadığına karar veriyor ve birden önüne atlayıp direksiyonu tutup gitmek istediği yola çeviriyor. Bu yol ne? Evlilik yolu. Sen şimdi burada direksiyonu onun ellerine bırakırsan artık araba onun istediği yere doğru gitmeye başlar. Yani sürücü koltuğundan sen oturmaktan kalkarsın. Sürücü koltuğunda sen oturacaksın. Arabanın nereye gittiğini sen kontrol edeceksin. Yaptığı zaman diyeceksin ki o yolu kullanmayacağım, başka yolu kullan kullanacağım ama aynı yere gideceğiz. İstediğin yere gideceğiz ama bu yoldan gitmeyeceğiz diyeceksin. Ve o da bunu kabul edecek ve itaat edecek. Ya da seninle birlikte olmayacak. Bu konuda birlikte olduğunuz kadının sizi zorlayıp üzerinizde baskı kurmasına izin vermeyin. Eğer sizinle evlenmek ve çocuk yapmak için sabrı yoksa bırakın sizinle birlikte olmasın. Yani kısacası arkadaşım, senin ne istediğine karar vermen gerekiyor. Daha doğrusu hangi seçeneği daha çok istediğine karar vermen gerekiyor. Evet, şu an ikisini de istiyorsun. Çocuk sahibi olmamayı ve evlenmemeyi de istiyorsun. Birlikte olduğun kadınla ilişkinin devam etmesini de istiyorsun. Ama hangisini daha çok istiyorsun? Çocuk sahibi olup evlenmemeyi mi yoksa o kadınla ilişkinin devam etmesini mi? Bir mutlaka bir tanesini daha çok istiyorsundur. İşte bu konuda kendine dürüst olman lazım ve istediğin şey, daha çok istediğin şey gerçekten çocuk sahibi olmamak ve evlenmemekse sakın ama sakın o kadınla ilişkinin bitmesinden korktuğun için ve o kadını kaybetme korkusundan dolayı o kadının bu istemine, ultimatumuna boyun eğme. Zira bunu yaparsan bu ilişkinin bitmesi uğruna, bitmemesi uğruna, devam etmesi uğruna erkekliğini feda etmiş olursun. Kadına senin kendi liderliğinden bu kadar emin olmadığını ve zaman geldiğinde seni böyle kıstırarak, senin üzerine ultimatum vererek sana istediği şeyi yaptırtabileceğini öğretmiş olursun. Böylece ilişkinizde ve evliliğinizde ne zaman kritik noktalarda kararlar alınması gerekse kadın mutlaka sizin üzerinize ultimatum kuracak bir şey bulur ve siz de paşa gibi onun istediği her şeyi yaparsınız. Ve sen başlangıçta kadının liderliğine uyum sağlayarak, itaat ederek başlarsan o kadın evliliğin her alanında gizlice seni yönetecek. Başlangıcın çok sakat yani. Böyle başlayacağına hiç başlamayın daha iyi. Bu konudaki tehlikelerden ve bu, bu şekilde bu dinamiklerle bu evliliğe başlarsan oluşacak risklerden bahsedilmemiş bu vaka çalışmasında.
O yüzden ben özellikle buraya parmak basmak istedim. Umarım bu podcast bu arkadaşımıza ulaşır ve buradan bir şeyler kaparak ne istediği konusunda daha büyük bir farkındalığa ulaşabilir. Evet arkadaşlar, bunun sonuna geldik. Dinlediğiniz için teşekkürler. Eğer bu bölümü beğendiyseniz lütfen beğeni butonuna tıklamayı, yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi ve bu bölümü paylaşarak podcast'imizin daha fazla insana ulaşmasında bizlere yardımcı olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.